Çok teşekkür ederim. Sesinizi duyduğuma çok sevindim Sonnur. Görüşmek üzere.
Kimmiş o ahizenin diğer ucundaki?
Bir ahbabım aradı babaanne. Bir haber almış. Şimdi gidip öğreneceğim doğru mu değil mi?
Hay Allah razı olsun o ehbaplarından. Eğer havadis doğruysa mükafatlandıracağım onu. Koş koç yiğidim koş. Haydi durmak vakti değildir. Haydi koş.
Babaanne hiç açlığım kalmadı ya.
Emre muharrir senet mi istiyorsun? Sarsak torun. Eğer havadis kötü çıkarsa metelik alamaz.
Öyle olsun babaanne.
Ya Rabbi, şu sana açtığım ellerimi boş çevirme. İçimdeki yangını bir sen biliyorsun, bir de ben.
Ay gülmesene Nezaket Hanımcığım. Ya gündüz gelselerdi?
Ne var? Hemen bizim dükkandan iki elbise kucaklayıp koşardım.
Ay böyle rezalet dostlar başına. Kime anlatırsın, kime dinletirsin işin hakikatini?
Şekerim, işin hakikati şu. Senin kardeşimle benim oğlanın aklı, semalarda dolaşan leyleklerin aklıyla denk.
Birbirimizi bulduk. Bari kaybetmeyelim.
Ah, ah, sen çok yaşa dünürüm, sen çok yaşa.
Hep birlikte, hep birlikte torunlarımızla, torbalarımızla inşallah.
İnşallah, inşallah. <laughs>
Öyle deme mehpare. Şunun şurasında ne kaldı? Bir nişan bir düğün. Antrenmanlı olmamız lazım ha.
Ay nereden çıkarıyorsun böyle antrenmanları futbolcu gibi Süha?
Bak mehpare. Her gece rüyama giriyor, tamam mı? Bizim böyle çocuğumuzu biz böyle kucağımıza almışız. Böyle seviyor, suratına bakıyoruz.
Ay.
Sakalları çıkmış. Biz böyle biberonu böyle ağzına böyle sokmaya hala çalıştıkça çocuk böyle istemem yapıyor diyor böyle. Ondan sonra emziği bir fırlatıyor böyle şap gözüm şişiyor ha.
Ya nereden görüyorsun böyle bebekleri sakallı filan rüyanda?
Ne yapabilirim mehpare? Annem böyle her gece kabuslu masallar anlatıyor böyle. Böyle rüyalarıma giriyor ha. Böyle böyle cinler, periler, gülyabaniler, cazık arıları, cadı kazanları, mağaralar, inler.
Tamam tamam. Nasıl istiyorsan öyle olsun Süha. Böyle konuşmaya devam edersen korkumdan vallahi yatağımın altına saklanacağım, bir daha da oradan çıkmayacağım.
Korkma mehpare. Bak dışarıda gün ışığı bizi bekliyor. Tutuşalım böyle el ele, alalım böyle lahana bebeğimizi. Hoppala hoppala yapalım ha.
Ay sen kendin çocuk gibisin Süha.
Evet mehpare. <laughs> Ben senin koca bebeğinim. Mümkünse hem kocan hem bebeğin.
Ay şekerim pek sevindim. Sabır taşı sonunda sabrının mükafatını gördü.
Ay hakkımızda hayırlısı. Hele bir akşama istemeye gelsinler de bakalım Ayhan Hanım verecek mi?
Verir verir. Annem anlayışlı kadındır. Dayımlara bile kızmadı kadın olduktan sonra.
Ya sahi neredeymiş onlar?
Pavyonda mahsur kalmışlar. Daha sonra neden kadın olmuşlar anlamadım. Pavyon şartları herhalde.
Ay bu erkekler de bir tuhaf yani. Kendilerine o kadar kıymet verenlere çile çektirirler. Ondan sonra gidip o hafif kadınların ağız kokusunu çekmeye bayılırlar.
Çekeceğiz şekerim. Tabiatları böyle.
Sen çek şekerim. Ben ne yapacağımı çok iyi bilirim. Pis boğaz olmak neymiş gösteririm.
Aa dur ayol. Aa, ne oldu ayol buna böyle birdenbire? Parlayıverdi alev gibi.
Necibe abla, Celal abi Allah'ın emri peygamberin kavli mi diyecek sana?
Yok şekerim, onu baban diyecek.
Aa, babam mı damat olacak?
Yok hayatım, babam beni annenden isteyecek. Yani usulen.
Ha, usulense tamam olur.
Ah tontişim, darısı başına.
Biz şimdi darıda hoca mı olacağız?
Babacığım, ben o zaman çikolata yaptırayım. Yarım kilo. Yok, 1 kilo. Sonra büyük bir çiçek yaptırayım. Bahçe çiçekleri gibi böyle. Ne dersin baba?
Aferin lan, iyi buldun.
Sonra şöyle kendime bir çeki düzen vereyim. Kravatlı mıravatlı. Canavar gibi takayım. Ne dersin?
Ulan zehir gibi çalışmaya başladık ama maşallah. <laughs>
Sayende babacığım.
Muhterem, şimdi sen daha iyi bilirsin ama şimdi gençler birbirlerini görmüşler, beğenmişler. Artık bize halt yemek düşer. Gençlerin arzusunu kırmamak lazım. Acaba diyorum bir an evvel dini nikahlarını tamam mı etsek?
Acelen ne Ruhi Efendi ha? Çok lazımsa sana kıyalım.
Şimdi ne alakası var? Yani ortada fol yok, yumurta yok canım. Ben gençler diyorum yani böyle pek göz önündeler. Ben o yüzden söyledim yani.
Ne karışıyorsun? Babayla evlat arasına niye giriyorsun?
Araya girmek değil canım. Ben sadece CE dedim.
Ben sana şimdi bir C ederim, alırım aklını başından. Dua et babaya seni fırın odun yapmayayım. Baba, destur buyur, atayım şunu fırına. Delirtti beni.
Aman Nusret Efendi, Allah aşkına şakadan da olsa deme sakın. Vallahi bu adam atar canım. Hadi bana eyvallah.
Ulan kerata, Gülhan mısın, Külhan Bey misin?
Baba köpeğinim.
Hoştu lan. Bir lafı kaç defa söyleteceksin bana be?
Baba, baba ben eşeğim ya.
Tövbe tövbe ya. Hay Allah'ım.
Önüne baksana Babeko. Gördün mü yaptığını?
Yahu önüme bakıyordum görmedim. 40 yılın çaycısı sen baksana önüne. Allah Allah. Yahu çaycı da değil tamam mı? Böyle 100 kişinin arasından çayları kıvırta kıvırta götürür. Hadi kal selametle.
Ulan Ruhi. Öyle bir ah desin. Ben o senin saçlarını tek tek yolmazsam adam değilim. Sana kitap getirdim. Rüya tabirleri kitabı.
Rüşvet teklif etmemek lazım.
Rüşvet değil Babeko. Hediye.
Hediyeyi böyle vermemek lazım. Fiyonk yapmak lazım.
Gel Taarruz abi, ben keseyim saçını, gel.
İstemem Babeko. Saçımın önünü bir tek o biliyor. O da kesmiyor.
Aa! Aa! Bizim kullandığımız makas değil mi?
Makasa değil, ele bakmak lazım.
Babeko, başımdan aşağı döker haşlarım kendimi.
Soğuk çayla tehdit etmemek lazım.
Adama kafayı yedirdin usta. <laughs>
Camları yememek lazım. Süpürmek lazım.
Efendim ne var? Bu devirde memleketler bile birbirlerine düşman kalmıyor canım.
Git başımdan Ruhi Efendi. Sana elini kaptıran kolunu kurtaramıyor ayol.
Elinizi veriniz diyen kim canım? Yürüyün Sadabad'a gidelim diyen de yok. Ben sadece küçücük bir insafınızı rica ediyorum. İnsan beşer elbet şaşar canım.
<laughs> Sen şaşmayı zevk edinmişsin Ruhi Efendi. Ben ne yapayım?
Size küçük bir hediye almıştım affınız kabilinden. Onu da mı reddedeceksiniz?
Aman yapmayın Nezaket Hanımcığım, kırmayın. Nasıl olsa aksi vukuunda dersini veriyorsunuz.
Hem de ne ders? Vallahi Mehmet Ali Klay'e var ya rahmet okutur maşallah.
Tamam efendim tamam. Hadi yürü. Ama bu son şansın. Tamam mı? Bundan böyle ya devlet başa ya kuzgun leşe.
Ama başımdaki devletsiniz efendim. Ne kuzgunu ne leşi. Koluma girmez mi? Zaten yakışık almaz canım. Ayıp olur. Buyurun gidelim efendim. Buyurun. Buyurun nezaket.
Sakın Celal abi akşam seni istemeye geldiğinde bu adam Nezaket teyzeyi istemesin.
Belli mi olur? Yapar mı yapar. Ruhi işi.
Ay Süha, doğmadık bebeğe süt ısıttırıyorsun. Canlı mı ki bu içsin?
Ne var mehpare? O içmezse biz içeriz. <laughs>
Ay taşmadan bir kaynasaydı.
Taşması önemli değil mehpare. Önemli olan bebeğin ağzı yanması. Bak şimdi cezvede kaynattığın sütü içi böyle su dolu tencerenin içine oturtturacaksın. Niye? Çünkü her tarafı eşit soğusun. Bir tarafı sıcak, bir tarafı soğuk olmasın. Ondan sonra böyle iyice sabunladığın dirseğini böyle sütün böyle içine değdirip bakacaksın. Eğer dirseğin yanarsa hemen soğuk suya tutacaksın. O sütü de böyle sakın bebeğe içirmeyeceksin. Eğer süt soğuksa o zaman daha önceden 100 derecede kaynattığın biberonun içine böyle sütü boşaltacaksın. Ağzını kapayacaksın. Bu emziğin ucundaki delik var ya, onu da böyle mutlaka bebeğin yaşına göre böyle genişleteceksin. Böyle ondan sonra ırmak gibi güldür güldür süt gelir, bu bebek boğulur ha.
<laughs> Süha, sen her şeyi biliyorsun. Daha ne antrenman yapıyoruz ki?
Bak mehpare, pilotlar da çok güzel uçuyorlar ama her gün böyle düzenli olarak antrenman yapıyorlar. Olmadı simultane uçuyorlar.
Ay Süha, sen şimdiden bu kadar panik yapıyorsun. Kim bilir gerçek bebek olsa ne yapacaksın?
Böyle mümkünse Şahin gibi böyle kol kanat gerip bebeğimi böyle hop bili hop bili yaptıracağım.
Ay!
<laughs>
Ay Süha, gördün mü? Süt taşıyor.
Bırak mehpare, annem temizler, bırak bırak. Biz hadi şimdi gidelim sanal yavrumuzu gezdirelim. Bırak mehpare.
Efendim, mesele tamamıyla yanlış anlaşıldı. Bican benim kardeşim yerine koyduğum birisi. Aksi düşünülemez.
Düşünülür. İnsanlar ne bilsin?
Ama efendim birisini sevmek için ille de başka türlü mü bakmak lazım? Ben Bican'ı çok seviyorum. Daha ilk dakikadan itibaren. O daha çok küçük, bebek.
Öyle. İşte o yüzden bırak insanları, o bile yanılabilir. Kalbini açıp gösteremezsin ki.
Peki ama ne yapmalıyım?
Ablalık.
İyi de nasıl?
İlan edeceksin. Herkes duysun bilsin ki sen onun ablasısın.
Öyleyim.
Öyle olduğunu göster o zaman. O sana kardeşlik, sen ona ablalık yap ki bir ömür boyu hiçbir menfaat olmadan birbirinizi sevebilirsiniz.
Benim kimim kimsem yok. Annem yok, babam yok. Kardeşim de yok. Gözümün önünde sulara kapılıp gitti. Onu bulamadım. Öylece seyrettim. Cesedini bile bulamadık. Yıllarca izini arıyorum. Bican da onun sıcaklığını yakaladı. Onu da kaybetmek istemiyorum.
Annen var bundan sonrası. Baban da var, kardeşin de. Hatta kardeşlerin de.